Vız gelir dağlar, denizler, yaban eller. Sevmeye engel değil mesafeler. Geçici bu ayrılık bir rüya farz et. Sonunda zafer bizim olacak, sabret.
Sabret Türkiye. Bir süre sevdiklerimizden ve güzel ülkemizin sokaklarından, caddelerinden ayrı kalacağız. Ama merak etme, geçici bu ayrılık.
Başta beni, ailemi, arkadaşlarımı, sevdiklerimi, tüm Türkiye'yi korumak için canla başla çalışıyorsunuz. Sağlık kahramanlarını ayakta alkışlıyorum.
Olabildiğince önlem almaya çalışıyoruz. Bizim bu gerçekten korkarak girdiğimiz yerde sağlık görevlilerimiz her gün 7/24 çalışıyorlar. O yüzden lütfen daha fazla duyarlı olmaya ve desteğe davet ediyorum sizi. Şimdi paketlerimizi teslim edeceğiz. Hadi işare devam edelim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey. Çok mutlu olduk.
Üzerlerinde farklı farklı notlar da var. O notları da okuyun.
Ha, çok naziksiniz, çok kibarsınız. Çok teşekkür ederim.
Paylaşırsanız da çok sevinirim. Çok güzel olur.
Çok sağ olun.
Merhabalar.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar.
Alp ben bu arada projenin kurucusuyum.
Esma hemşire ben de. Çok memnun oldum.
Kadınlareller.com'un. Görünce mesajınızı direkt ben yazmak istedim. Ve numaramı verdim zaten, ondan sonra da konuştuk.
Ben hiç böyle bir şey beklemeden hani şey yaptım. Hani <laughs> dönen oluyor, dönmeyen oluyor. Hani öyle şey yapmıyoruz. Bir şansımızı denemek istedim.
<laughs>
Ben seviyorum organik şeyleri de.
Çok güzel, çok güzel.
O yüzden.
Tabii Pınar Altuğ'un hikayesinden sonra gördünüz değil mi?
Evet. Evet. <laughs> Aynen.
Buradan Pınar Altuğ'a da çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Bizi buluşturdu.
Teşekkür ederim.
Şöyle dışarıdan geldik, hemen elimizi yıkıyoruz, hemen kolonya döküyoruz ama o kadar korkuyoruz ki virüs bulaşmış mıdır diye. Ama korkmayıp virüsün üzerine gidip o hastanelere gidip bizleri tedavi eden sağlık çalışanlarımız var ya, işte onlara kocaman bir alkış.
Şu anda bizim için kendi canını hiçe sayan birçok sağlıkçı var. Bu mücadelede onlara ufacık bile katkımız olması için bir teşekkürü çok görmeyelim. Ve onları alkışlayalım.
Arkadaşlar, size deseler ki uçurumun kenarında dümdüz yürüyeceksin, milyon dolar para kazanacaksın. Aşağı düşme riskini alıp uçurumun kenarında yürümezsin, değil mi? İşte doktorlar şu anda kimsenin yapamadığı başarıyı gösteriyor.
Dünyada sağlığımız için, bizi kurtarmak için kendi canını ve sağlığını riske atan tüm sağlık çalışanlarımıza candan teşekkür ediyorum.
Sağlık çalışanlarına minnet borçluyuz. Önlerinde saygıyla eğiliyoruz. İyi ki varsınız.
Hey, çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyoruz. Mua!
Sağlıklı günlere kavuşmak için en çok ihtiyaç duyduğumuz şey bugünlerde sağlık çalışanları. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. Size minnet duyuyoruz.